Arkadaşlar merhaba. Gelen talep üzerine nihayet Reader at Work 1 okuma kitabı metinleri serisine de başlıyoruz. Çekimine başlıyorum. Bundan sonra da elim erdiğince bu seriyi de devam ettirmeye çalışacağım arkadaşlar, fırsat buldukça. Şimdi bazı arkadaşlar şunu merak edebilirler. Yani neden 3 numaralı metinle başlıyoruz diye. Çünkü çok basit bir cevabı var. Benim elimdeki PDF'de 1 ve 2 numaralı metin yok. 3 numaralı metinden başlıyor. Ama bir kaybınız yok. Çünkü ilk metinler en basit düzeyden başlayan metinler arkadaşlar. Kısa kısa metinler. O yüzden fark eden bir şey olmaz. Ve kısa metinler olduğu için belki bu videonun içerisinde birkaç metni bir arada çekmeyi düşünüyorum. Metnimizin adı, okuma metnimizin adı Longleat House, Longleat evi ya da tabii house evet ev demek ama bu aslında bir yerin adı Longleat House, bir özel isim. Longleat House is 140 kilometers west of London, west batı. Of'lu tamlama sondan başa doğru in, un, nun yapar. Longleat House Londra'nın 140 kilometre batısındadır. Between the cities of Salisbury and Bath, between iki şeyin arasında, Salisbury ve Bath şehirlerinin arasındadır. The house is the home of Lord Bath. Evet, yani ortaya çıktı ki metni okurken arkadaşlar, biz gerçekten bir evden bahsediyoruz. The house is the home of Lord Bath. Lord Bath'ın evidir diyor ev. Is about, şuraya bir işaret koymuş, sembol koyulmuş. Ben her zaman metinlere önceden bakma fırsatını bulamıyorum. Şöyle, cümle noktadan sonra geldiği için arkadaşlar ona da şöyle yapacağız. It is diyeceğiz. Onun it olması gerekir. It is about 400 years old. Tabii it'ten kasıt burada evdir. Yaklaşık 400 yaşında. Visitors can walk through and look at the beautiful rooms. Ziyaretçiler walk through içerisinde yürüyebilirler. And look at the beautiful rooms ve güzel odalarına bakabilirler. Look bakmak fiilini at edatıyla beraber kullanıyoruz. And they can see the antique furniture in the rooms ve onlar odalarındaki antika mobilyalara da bakabilirler. There is also a safari park at Longleat House. Şöyle, şimdi tabii şurayı aldığımız zaman there is also a safari park. Şurada 5 bir rakam var. Gereksiz, onu kaldırıyorum. There is also a safari park at Longleat House. Longleat evinde aynı zamanda bir safari parkı da var.
Visitors can drive, o satır numarasıymış 5 olan arkadaşlar, onu iptal ettim. Visitors can drive through the park. Ziyaretçiler parkın içerisinde drive, sürüş yapabilirler. And see many animals there, ve orada birçok hayvanlar görebilirler. Tabii o evin sürüş yapmak demiş. Yani o belki özel bir araç vasıta olabilir. Park aracı gibi. Onunla ilgili net bir şey şu anda yok. Visitors can drive through the park and see many animals there. Longleat House is open every day. Her gün açık. From 10 o'clock in the morning, sabah saat 10'dan to, bu da EA'yı veriyor. To 6 o'clock in the evening, akşam 6'ya kadar. The Safari Park is open only in the summer. Safari Park sadece yazın açık. Evet, yani bununla ilgili arkadaşlar sorular da var. Her zaman soruları cevaplamayacağım ama hadi açılış videosu olduğu için bunu da çok isteyen arkadaşlar oluyor bazen. Cevaplayayım. Where is Longleat House? Longleat evi nerededir? Cevabı da şudur arkadaşlar. It is 140 kilometers west of London. Londra'nın batısındadır. Between the cities of Salisbury and Bath. Salisbury ve Bath şehirleri arasındadır. Who owns the house? Own sahip olmak demek. Eve kim sahiptir? Yani evin sahibi kimdir? Onun da cevabı burada. It is the, it tabi ev için it diyebiliriz. It is the home of Lord Bath. Lord Bath'a aittir. Yani Lord Bath owns the house diyeceğiz. What can visitors see inside the house? Evin içerisinde ziyaretçiler ne görebilirler? Bakıyoruz. Visitors can see the beautiful rooms and the antique furniture. Ve işte antik mobilyaları görebilirler. What can visitors do in Safari Park? Safari Park'ta ne yapabilirler? Ona da bakıyorum. Visitors can drive through the park. Parkın içerisinde sürüş yapabilirler. And see many animals ve birçok hayvanı görebilirler. When is the Longleat House open? Ne zaman açık Longleat House, Longleat evi? Onun da cevabı arkadaşlar şurada. Longleat House is open every day, her gün from 10 o'clock in the morning, sabah 10'dan to 6 o'clock in the evening. Şu cümle cevabıdır. Akşam 6'ya kadar açık. When is the Safari Park open? Peki Safari Parkı ne zaman açık? Onun cevabına bakıyorum arkadaşlar. The Safari Park is open only in the summer. Sadece yazın açık. Ve arkadaşlar geçiyorum ikinci metni. Daha doğrusu kitabın dördüncü metni. New York University, New York Üniversitesi. New York University is in Greenwich Village, Greenwich köyünde.
Students can get almost everything they need near the university campus. Campus. Öğrenciler almost everything they need, ihtiyaç duydukları hemen hemen her şeyi elde edebilirler, alabilirler. Near the university campus, üniversite kampüsüne yakın yerden demek istiyor. There is a post office on 9th Street. 9. Caddede bir postane var. There is a bank on the, şurada T olacak tabii gene. On the Fifth Avenue. 5. Bulvarda bir banka var. And there are, there is vardır demek, there are çoğul olursa there are. And there are two on Sixth Street ve 8. Caddede de iki tane var. Yani there is a bank on Fifth Avenue. 5. Caddede bir banka var. Bu tekil. Ha, burada iki tane olduğu için there are two on 8th Street. 8. Caddede de iki tane banka var. The restaurants and coffee shops, restoranlar ve kafeler in Greenwich Village are very popular. Greenwich köyündeki restoranlar ve kafeler çok popüler. Metnimiz böyle. Where is New York University? O zaman bunun cevabı ne olacak? New York University is in Greenwich Village, Greenwich köyünde. What is there on 9th Street? 9. Caddede ne var? Bakıyorum. Bunun cevabı there is a post office on 9th Street. 9. Caddede bir postane var. How many banks are there near the university? Üniversiteye yakın kaç tane banka var diyor. Arkadaşlar, onun cevabı da şurada. 5. Caddede bir tane, 8. Caddede iki tane var. Toplam 3 tane ve çoğul olduğu için biz şöyle diyeceğiz, şöyle diyeceğiz. There are three banks. Burada soru olduğu için are there. Biz cevap verirken there are three banks near the university diyebiliriz. Evet, kısa bir metindi bu da. Şimdi 5 numaralı metne bakıyorum. University of London diyor. Londra Üniversitesi. The University of London is in Bloomsbury. Bloomsbury. Londra Üniversitesi Bloomsbury'de. Şimdi burada pasif bir yapı var. Be ve fiilin üçüncü hali edilgen yapar. It was founded, o kuruldu. In 1836, 1836'da kuruldu. There are many other famous buildings in Bloomsbury. There are var, birçok diğer ünlü binalar var Bloomsbury'de. The British Museum, British Müzesi, which is near the university. Şimdi o müzeyi tanımlayan bir sıfat cümleciği başlattı ki o üniversiteye yakındır. Ara söz kullandı burada onu. Ara söz olarak kullandı. Is one of these buildings. Bu binalardan bir tanesidir.
There are also many restaurants and coffee shops. Gene çoğul şeyler söyleyeceği için arkadan. İlk gelen isim çoğul olduğu için there are kullanıyor. There are also many restaurants, also da aynı zamanda demek. Aynı zamanda birçok restoranlar ve kafeler var diyor. Şimdi onları tanımlayan bir sıfat cümlesi başlatıyor ki orada where you can buy things to eat, yiyecek şeyler satın alabilirsiniz. The restaurants are not always very cheap. Restoranlar her zaman çok ucuz değil. Çünkü burada not'ımız var. But the coffee shops are excellent for the price. Ama kahve dükkanları harika diyor. For the price da fiyatına göre harika. Peki bununla ilgili sorulara da bakıyorum. Where is the University of London? Londra Üniversitesi nerede? Cevap şu. The University of London is in Bloomsbury. Bloomsbury'de. Which building is near the university? Hangi bina üniversiteye yakın? Evet, bakıyorum. The British Museum which is near the university demişti. O zaman The British Museum is near the university. British Müzesi üniversiteye yakın. Where can you eat in Bloomsbury? Bloomsbury'de nerede yiyebilirsin diyor. Şöyle, şimdi there are also many restaurants and coffee shops diyor. Where you can eat, buy things to eat. Ama restoranlar her zaman ucuz değil ama kafeler harika fiyatına göre. Dolayısıyla bu sorunun cevabı can you eat demişti soru olarak. Biz you can eat diye başlayacağız cevaba. In restaurants and coffee shops diyebilirsiniz. Serimize başladık arkadaşlar. Talep gelirse ve fırsat buldukça bu seriyi de devam ettireceğim. Böylelikle Reader at Work 2 ve More to Read 2 kitapları üst seviye öğrencilerimize hitap edecekler. More to Read 1 ve Reader at Work 1 de yeni başlangıç yapmış olan öğrencilerimize hitap edecekler. Kimseyi eksik bırakmamış olacağız. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle hoşçakalın.